Kanadımız 260 TL, bütün piliç 170 TL, kellemiz 350 TL abi.
Tavuk kanat kelle için bildiğim en iyi adreslerden birindeyim. İkizler Kasap. Burası birinci tezgah. Burası ikinci tezgah.
Burası da ikinci tezgah.
Arkada da kelle ve tavuklar için üçüncü tezgah.
Üçüncü tezgah.
Bunların arası ayarlı değil mi?
Abi mesela bak şu an döktüğüm 1 kilo, bunlar kapalı. Mesela buradan hizaya geçemezsin. Ay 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 ay. Abi her gün kelle 12.30'da çıkmaya başlar. Saat akşam 5'e kadar sıkıntısız devam eder ama 5'ten sonra biraz sıkıntı.
Çünkü talep kelleye fazla.
Şimdi ilave etsen yetişmez, 4-5 saat sürüyor. Olmuyor yani, anladın?
Hemen şöyle piliçlere yanaşıyorum. Pilicin makbulü nedir abi?
Abi dişi çıtır çıtır, içi şöyle, evet beyaz olacak.
Sulu sulu olacak değil mi?
Beyaz beyaz, bak şöyle.
Bak.
Bak şöyle.
Tam olmasını istediğin gibi. Pamuk pamuk.
Peynir peynir.
Beyler afiyet olsun. O kadar iştahlı yiyorsunuz ki insanın canı nasıl çekmesin.
Abi her